Hop hop hop. Parmak durum arkadaşlar. Şu an parmak parmak parmak. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bakalım. Savaş başlasın. Oo, altında bir, iki ve bir takım var gibi gördüm. Umarım silah alacağım. Ya altında birini aldık. Arkadaşlar oyundan genelde çıktıkları için ben hemen buradan birini alayım ya. Uuu, iki. Gözünü seveyim ya. Neredesin sen? Üç. Çat. Dellendik bıktırdık ya. Bir kere dellendik artık. Bunda bir şey yok. Aa, geliyor karşıda. Tamam, mermisini de aldık. Bu silahı alalım ya. Yemin, yemin ediyorum şunu var ya. Şey, adam sandım ya. Biri uçtu ya. Hop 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 hop. Canımız hiç yok. Canım yok.
The revived flight will arrive in one minute.
Çat. Birazdan geleceğim ben yanına. Hatta şimdi geleceğim. Gel lan buraya. Demin artist yaptınız ha. Oğlum bu sırada yeleğim yok ki. Konuşamadım. <laughs> Yeleğim yok.
Chip terminal is almost ready.
Geldim. Gerçekten de geldim.
The safe zone is collapsing. Watch out. K nine unit incoming.
Ya bak köpekler. La bir gidin lan. Nerede bu? İyi. Bak bak hoşta bak. Hoşt. Hoşt. Hoppa yavrum yaz geldi. Aha geldi geldi baba gel gel gel. Huu. Bir ya. Oğlum gelmeyin. Bir iki dakika gelmeyin ya. Boş bırakmaya gelemiyorsunuz ha. Bak bak Kamil'e bak. Nereden sıkıyor o? Görmem lazım. İçeriden geliyor. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Lan oğlum delendim fıttırdım lan. Gelmeyin yanıma.
The revived flight will arrive in one minute.
Evet arkadaşlar yedinci kilimizi farmda aldık. Takım olarak indirdik. Sanırsam o adam direkt öldü diye hatırlıyorum. Evet direkt öldü. İkinci takım bir adamı kaldı. O nerede? Veyahut da bir dakika dur dur dur. O burada inen adam geldi ya. Aa bak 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 nerede çıkıyor? Gördüm gördüm seni gördüm. Yemin ederim seni gördüm. Onu abo. Sen gelmeyecek misin buraya? Sana bakayım biraz şöyle. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Sıkıntı yok. Bana bak beni. Beni arıyorsun değil mi? Beni arıyorsun. Gel gel. Vallahi gel ya, bir şey yapmayacağım. Duyuyor musun sesimi? Bak sesimi duyuyor musun? Bence sen benim sesimi duyuyorsun ya. Bak bak bak. Beni nereden bildin orada olduğumu? Kımıldamadım bile ha. Gel gel. Gerçekten bir şey yapmayacağım.
Airdrop has been delivered.
Geliyor geliyor geliyor. Gel canım gel. Gel gel. Vallahi gel. Bak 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 bak. Simsara bak simsara. Simsara bak. Simsara bak. Simsara bak simsara. Gel gel. Gel gel gel. Aldın mı adamlarını? Sen orada çıktığın anda seni yapıştıracaksın gel. Hoppa gördü lan vallahi beni gördü.
Advance.
Ama ben de seni gördüm.
Careful, poltergeist is active.
Cano!
Bak bak bak. Allah'ım var ya. Sen misin ben miyim? Haydi bakalım. Adamını aldın gidiyorsun ha. Sen misin ben miyim?
The revived flight will arrive in one minute.
Sen misin ben miyim? Lan oğlum. Lan şimdi bir şey diyeceğim. Neyse boş ver ya. Bir şey demiyorum. Demiyorum kardeşler. Demiyorum. Demiyorum. O adamı gönderdi ya. Ben sana bir şey demiyorum. Gel lan. Ay çıkamadım. Gel buraya. Buraya gel lan. Neredesin sen? Nerede bu? Yemin ederim oyundan çıktı ya. Ya bunu yapmayın ya. Vallahi bunu yapmayın ya. Ya Allah'ım ya. Bunu yapmayın. Yapmayın. Hop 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 hop. Neyse. Onun yerine bunu alalım. Sen gel. Ya dalga mı geçiyorsun benimle ya? Gel buraya ya. Vallahi öldüreceğim sonuna kadar. Adam bakın bunu sevmiyorum arkadaşlar. Adam kill almamak için oyundan çıktı ya. Yemin ederim oyundan çıktı ya. Böyle bir şey yok ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bizim kill'e ihtiyacımız yok arkadaşlar.
Airdrop has been delivered.
Rahat olun. Ya. Kendi yerime gideceğim. Bizimle beraber. Kendimizi seversen. Neredesiniz ey dostlar? Hadi ya. Çıkın gelin ya. Bu kadar korkmayın ya. Ben o kadar gezmeme rağmen göremiyorum sizi. Ama şu anda bu adamlar nerede? Ben onu takıldım. Bir adam daha gördüm. İki adam hatta. Hop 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 başka yerden geliyorum. Bak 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 bak. Bak bak. Dellendi fıttırdık beyler, hayırdır ya. Hiç yakışıyor mu size? Bak bak seyirci olduk ya. E tek başımıza oynadık be hacı. Çatışma benim en sevdiğim sesler arkadaşlar. Daha doğrusu silah sesi ama tabii oyunda.
Chip terminal is almost ready.
Bizim öyle şeylerle işimiz yok. Aha adam geliyor. Yapma be Dedo.
The safe zone is collapsing.
Yapma be oğlum be. Vuracağım mı seni?
Airdrop has been delivered.
Oğlum sen gel lan.
Ya var ya, onu almalıydım ya. O güzel kaçtı ama. Burada mermimiz kalmamıştı. Abo.
Half of the teams are eliminated.
Riskli bir atış verdi bana. Hakikaten de riskliydi beyler. Ya Snowbot neredesin ya? Ne oldu buna ya? Şortlar da gitti. Evet arkadaşlar, yedi kişi kaldı. Heyecanlıyız. Bakalım kaç takım olmuş oluyor. Büyük ihtimalle iki takım kalıyor. üç takım pardon. Sen neyin peşindesin çok merak ediyorum ya. Yemin ederim var ya, aklımı karıştırdı bu ya. İn aşağıda gelin yanıma ya. Ya tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Sıkıntı yok, gelin beyler. Şu bir. Sen?
Chip terminal is almost ready.
Şu iki. Seni son alacağım, bekle. Derlendik fıttırdık artık. Son ele kalmışsın.
The safe zone is collapsing.
Üç kişi kaldı. Arkam sağlam. Gel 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 gel. gel. Aa, vurmayacağım seni ya. Bilerek vurmuyorum, bekle.
üç. Nerede diğeri nerede? Bak görüyor musun? Ben bilerek vurmadım ki onlara baksınlar diye.
Left. Getting close to victory.
Gel buraya lan. Gel buraya. Heh, şimdi gel canım. Ne oldu? Gel gel gel.
Defend.
İşte bu be. Beyler geçmiş olsun. Of, işte bu.